Babatorik.
Herkese merhabalar. Spor Toto Süper Lig'in 9. haftasında Ankara 19 Mayıs stadında Ankaragucu Bursaspor'u konuk edecek. Ankaragucu tarafına baktığımızda sezon inişli çıkışlı bir grafikle başlamışlardı. Ancak daha sonra üst üste gelen galibiyetlerle bir çıkışa geçtiler. Ki geçtiğimiz haftada Ali Sami Yen stadında Galatasaray'ı 4-2'lik bir skorla, şok bir skorla mağlup etmeyi başardılar. Bursaspor tarafına baktığımızda onlar lige çok iyi başlamışlardı. Üst üste gelen galibiyetlerin ardından önce İstanbul'da Büyükşehir Belediye ile bir beraberlik, daha sonra da içeride Karabük'le alınan bir beraberlik var. Ama hala liderler. İkinci ile aralarında 3 puan var. İyi gidiyorlar diyebiliriz geçtiğimiz sezonun şampiyonu. Avrupa'da ama işler pek iyi gitmiyor. Şampiyonlar Ligi'ne önce içeride Valencia mağlubiyetiyle başladılar. İskoçya'da Rangers deplasmanından da <clears throat> mağlubiyetle döndüler. <clears throat> Şimdi de Ankaragucu karşısına çıkıyorlar. Ankaragucu'nun ben bu maçta biraz daha şanslı görüyorum. Çünkü yakaladıkları form grafiği de ortada. Ankara'daki hani iyi seyircilere sahip Anadolu takımlarından biri Ankaragucu. Ama tabii Bursaspor'u da fazla yabana atmamak lazım. Sonuçta ben gollü ve keyifli, zevkli bir mücadele bekliyorum. Benim taraf bahsi olarak ön planda tuttuğum takım Ankaragucu. Bu nedenle bahis olarak Ankaragucu'nun yenilmeyeceğine dair 1-0 çifte şans bahsi oynanabilir. Alternatif arayan bahisçilere ise ben üst tercihini öneriyorum.
Babatorik.